İstanbul mu, kentsel dönüşüm mü?
Abi bence kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm daha iyi olur çünkü insanlar anladı mı canından oluyor.
Eyvallah.
İstanbul nedir ya abi? Öyle diyor.
Gündemde çünkü deprem var değil mi?
Evet. Deprem var.
İstanbul'da yıkılması gereken ve yıkılmaya hazır yüzlerce bina var.
Aynen.
Hocam bir Türk vatandaşı olarak Kanal İstanbul mu tercihin yoksa kentsel dönüşüm mü?
Kentsel dönüşüm.
Neden abi?
Daha faydalı. Kanal İstanbul zararlı.
Nedir abi Kanal İstanbul?
Her şeye zararlı. Her şeye zararlı.
Diyorsun. Hocam bir Türk vatandaşı olarak Kanal İstanbul mu tercihin yoksa kentsel dönüşüm mü?
Kentsel dönüşüm.
Neden abi?
Daha faydalı. Kanal İstanbul zararlı.
Nedir abi Kanal İstanbul?
Her şeye zararlı. Her şeye zararlı.
Diyorsun. Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
İyiyim.
Kentsel dönüşüm mü tercihiniz yoksa Kanal İstanbul mu? Bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zor bir soru. Yani Kanal İstanbul çok hakim değilim. Yani belli bir doğanın tahribatı söz konusu. Bunu gözlemliyoruz yayın organlarından. O kanalın tahribat edilme hali
Yani sizde eyvallah.
bir Türk vatandaşı olarak da beni kaygılandırıyor açıkçası.
Yani Kanal İstanbul'a harcanacak olan parayla İstanbul'un komple kentsel dönüşümü yapılabilir mi sizce?
Vallahi bunun hesabını yapmadım ama eğer yapılabiliyorsa bu yönde bir karar alınması halkın menfaatine olur diye düşünüyorum.
Evet. Yani o zaman şöyle sonuç geliyor. Yani Kanal İstanbul'a harcanacak olan parayla kentsel dönüşüm yapılması ülke yararına olur sizce?
Bence halk olarak öyle gibi geliyor. Yani her şey ticaret değil. Yani ülke idaresinde evet bir ekonomiyi yönetmek gerekiyor ama biraz farklı faktörleri, doğa faktörü, insan faktörü, halkın memnuniyeti, bunları da düşünmek lazım.
Hı hı. Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kentsel dönüşüm.
Neden abi?
Abi görüşürüz.
Hiçbiri.
Neden abi? Abi neden kentsel dönüşüm istemiyor?
Benim hiçbiri.
Abi neden?
Yeşil alan istiyorum.
Abi o kadar insan nerede oturacak? Komple İstanbul'da kentsel dönüşüm.
Oturacak yer çok.
Ha?
Oturacak yer çok.
Nerede mesela? Nerede oturulur abi?
Vallahi onu ben de kendime saklayayım. Ben de kendime saklayayım.
İyi be pek sağ ol. Teşekkür ederim.
Her şeyi paylaşırsam her şeyi bilirsin o zaman.
Diyorsun.
Tabii ya.
Eyvallah.
Kanal İstanbul duymak istemiyorum bile.
Neden Kanal İstanbul değil de kentsel dönüşüm hanımefendi? Mesela.
Kanal İstanbul istemiyoruz. Allah Allah, siz
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkürler. Kanal İstanbul mu kentsel dönüşüm mü sizce?
çok kentsel dönüşüm tabii ki ama çok müsait değil.
Neden kentsel dönüşüm? Ama
Vallahi hangisi iyi görse onu yapsınlar. Benim için hangisi iyiyse onu yapsınlar diyorum.
bir daha söyle. Baba ben senin fikrini soruyorum.
Benim fikrim de ikisi de olsun yani.
İkisi nasıl olacak abi? Para mı var?
Niye olmasın ki? Her şeye para görüyor, her tarafta var.
Abi hem kentsel dönüşüme hem Kanal İstanbul'a harcanacak para var mı hazinede?
Vardır, zannediyorum vardır yani.
Ha?
Vardır.
Çünkü tahminim vardır. Tahmin değil, vardır diyeyim.
Kanal İstanbul.
Neden Kanal İstanbul abi?
Öyle ben öyle arzuluyorum.
Öyle arzuluyorsun.
Arzuluyor. Evet.
Hiçbirini istemiyorum ben.
Neden abi? Kentsel dönüşüm mü istemiyorsun?
Ha, kentsel dönüşüm istiyorum tabii.
Onu sordum. Kentsel dönüşüm mü Kanal İstanbul mu dedim babacığım.
Kentsel dönüşüm.
Neden abi kentsel dönüşüm? Neden Kanal İstanbul değil?
Ya, Kanal İstanbul'un zararlarını görüyoruz her konuda. Duyuyoruz yani. Onun için kentsel dönüşüm tabii ki.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kentsel dönüşüm.
Neden Kanal İstanbul değil abi?
Ne işimiz var ya bozacaksın dünyanın halini. Tamam, Allah nasıl yarattı öyle.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bence kentsel dönüşüm.
Neden Kanal İstanbul değil?
Çünkü bana karışık geliyor projeyi anlamak. Yok ortası bölünecek, ada falan oluşacak. Kentsel dönüşüm daha iyi geliyor.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Katılıyorum abi. Katılıyorum.
Kime katılıyorsun abi?
Arkadaşıma. Arkadaşıma katılıyorum.
Kanal İstanbul'un konuşulması bile mantıksız. Kentsel dönüşüm tabii ki. İstanbul'un suyla ilgili problemleri ortada. Dünyanın suyla ilgili problemleri ortada. Ülkemizin suyla ilgili giriyor.
Dünya zaten bir su krizine gidiyor.
Gayet tabii. Ülkemizde su krizi daha yoğun. Dolayısıyla su kaynaklarını korumak, kollamak siyasi iktidarın en önemli görevleri arasında. İstanbulluların yanındayız. Kanal İstanbul'a hayır. Hayır.
Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.